Bir de sahabenin gençleri vardı kardeşler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı çok seviyorlardı. Bunu da Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgilerini anlatmak için anlatıyorum. Talha bin Bera vardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüğü zaman elini ayağına kapanıp öpüyordu. O kadar öpüyordu ki yani annesi babası gibi öpüyordu onu. Hani bizden biri annemizi babamızı gördüğümüz zaman elini ayağını öperiz ya. O da Allah Resulüne böyle yapıyordu. Allah Resulü'nün de hoşuna gidiyordu bir yandan. Ve diyordu ki ey Allah'ın Resulü bana ne emredersen emret. Yaparım, vallahi yaparım. Tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu durum onun hoşuna gidince aradan bir zaman geçiyor. Talha bin Bera Medine'nin dışında bir yerde oturuyor. Hastalanıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sevdiği insanları ziyaret ederdi. Onun ziyaretine gidiyor, onun durumuna bakıyor. Bakıyor ki gerçekten hasta. Yani ölecek gibi. Gencecik bir çocuk. Sonra diyor ki onun akrabalarına diyor ki eğer bu çocuğa bir şey olursa beni çağırın. Ben geleyim namazını kılayım diyor. Ama Talha bin Bera ne diyor biliyor musunuz? Ölüm döşeğinde diyor ki peygamberi çağırmayın. Vasiyetimdir ki Aleyhisselatü Vesselam'ı çağırmayın. Endişe ediyorum ki buraya gelirken Yahudiler ona bir suikast düzenlerler. Ve akrabası onun vasiyetini yerine getiriyor. Getirdikten sonra Allah Resulü duyuyor. Neden beni çağırmadınız diyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizzat gidip o gencin namazını kılıyor. Sevgiye baksanıza. Ölüm döşeğindeyken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ne kadar çok sevdiğini ortaya koyuyor. Sonra kardeşler neden sahabe gibi olamıyoruz? İşte onlar böyle seviyorlardı. Oysa biz böyle sevmiyoruz. Bu bir gerçek yani. Aleyhisselatü Vesselam onun huzurunda ashabı o kadar sakindi ki, sükunet içindeydi ki mesela onun heybetinden ona soru soramıyorlardı. Bakın Bera İbni Azib diyor ki bu hususta ona soru sormak için heybetinden o kadar çekindim ki sormak istediğim soruyu 2 sene soramadım. 2 sene sonra sorabildim. Neden kardeşler? Utancından yüzlerine bakamıyorlardı. Yani onun yüzüne bakamıyorlardı. Kafalarını hep aşağıya eğiyorlardı. Hatta bununla alakalı bir rivayet var. Usama bin Şerik'in rivayeti var. Daha önce Bera İbni Azib'den tekrar nakletmiştik. Bununla alakalı birkaç tane nakil var. Sahabe Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda otururken böyle sanki başımızda kuş varmış gibi otururduk diyor. Sükunet içinde onu dinlerdik diyor. Yani kafamızı oynatsak kuş uçacak gibi zannederdik. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda böyle sükunet içinde dururlardı. Çünkü sahabe budur işte. Sahabe Allah'ı ve Resulünü çok seviyorlardı ve çok saygı duyuyorlardı. Bir örnek daha vereyim. Nasıl sevdiğine, nasıl saygı duyduğuna dair. Bakın Mughire İbni Şube, kendisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın korumalarından. Urve bin Mesud Müslüman olmadan önce Hudeybiye Anlaşması için Mekkelilerin elçisi olarak geliyor peygambere. Diyorlar ki ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, yani Kabe'ye girme, Mekkeliler bundan razı değil. Bak beni elçi olarak gönderdiler diyor. Ve tabi Urve bin Mesud tavsiyelerinde bulunuyor. Ve onları korkutmaya çalışıyor. Daha o zaman Müslüman olmamış. Hatta birkaç söz söylüyor. Ebu Bekir buna karşı çıkıyor. Çünkü Urve bin Mesud diyor ki onlar size saldırırlar ey Muhammed, bunlar etrafından kaçar giderler diyor ilk başta. Tabi buradaki amacı onları korkutup geri döndürmek. Sadece bu arayı bulmak istiyor aslında. Sonra Urve bin Mesud Arapların geleneği itibariyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sakallarıyla oynuyor. Mughire İbni Şube kılıcını çekiyor, elini indir diyor. Yoksa o elini keserim diyor. Ve bunu birkaç defa söylüyor ve Urve bin Mesud elini çekiyor. Yani peygambere karşı saygılı ol diyerek ona karşı koyuyor. Peki Urve bin Mesud kimdir? Mughire İbni Şube kimdir? Mughire İbni Şube Urve bin Mesud'un yeğeninin oğlu. Yani akrabalar. Amca çocukları, dayı çocukları, akrabalar. Ama Resulullah'a olan sevgisi bu hareketi yapmasına engel değil. Belki bir daha o hamleyi yapsa onun kolunu kesecek yani. O kadar tetikte yani. Tabi bu olay gerçekleştikten sonra Urve bin Mesud gelip Mekkelilere birkaç şey söylüyor. Diyor ki ey Mekkeliler, bu ne tazim, bu ne hürmet. Vallahi Muhammed'in ashabı onun ağzından bir şey düşse hemen onu kapmaya çalışıyorlar. Bir söz söylese hemen yerine getiriyorlar. Gözlerin içine utançlarından, saygılarından bakamıyorlar. Vallahi ey Mekkeliler, ben böyle bir şey ömrümde, hayatımda görmedim. Ben Perslilerin Kisralarına uğradım. Ben Rum krallarına uğradım. Habeş kralına uğradım. Elçi olarak gittim. Onların divanlarında bulundum. Ama ben Muhammed'in ashabı kadar Muhammed'e saygı duyan bir kişi görmedim. Yani krallara bile böyle saygı ve sevgi görmedim. Onun için ey Mekkeliler, izin verin girsinler. Bakın Urve bin Mesud aradan yıllar geçiyor. Bu hareketlerden sonra kendisi Sakif kabilesinin reisi ve Müslüman oluyor. Dehşet bir durum ve bunu o zaman müşrik olan Urve bin Mesud anlatıyor kardeşler. Sahabe böyleydi işte. Sahabe böyle seviyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi kalplerinde bu şekildeydi. Ve bununla beraber Peygamberi o kadar çok seviyorlardı ki onun artığını kapmak için çaba gösteriyorlardı. Mücadele ediyorlardı. Zaten Urve bin Mesud'un işaret ettiği meselelerden bir tanesi bu. Ağzından bir tükürük düşse onu kapmaya çalışıyorlardı. Bir şey söylediği zaman hemen yerine getirmeye çalışıyorlardı. Ve herkes onun etrafında fır dönüyordu tabiri caizse. Ondan dolayı onlara siz karşı gelemezsiniz dedi Urve bin Mesud ve doğru da söyledi. Ve galip kim geldi? Galip sahabe geldi. Bitti.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.